O sadece on iki yaşındaydı, yalınayaktı. Vücudu morluk içindeydi ve göğsüne iki aç bebeği bastırıyordu. Dondurucu bir fırtınanın ortasında, sabahın üçünde tek başına yürüyordu. Lianna iki gündür yemek yememişti. Minik ikiz kardeşleri açlıktan ve soğuktan ağlıyordu. En kötüsü de hayatları için kaçıyordu. Ayakkabısız, ceketsiz, plansızdı. Tek bir görevi vardı. Kendisine baba olmayı vaat eden ama en kötü kabusları haline gelen adamdan yeterince uzağa gitmek. Ama sonra olanları kimse tahmin edemezdi. Bir milyoner, bir gece geç saatte eve dönerken yol kenarında şaşırtıcı bir şey gördü. Yağmur altında kucağında iki bebekle yere yığılmak üzere olan küçük bir kız. Ondan sonra ne yaptığı, karısının nasıl tepki verdiği ve günler sonra gelen o karanlık, dehşet verici dönemeç sizi tam bir şoka uğratacak. Bu sadece bir hayatta kalma hikayesi değil. Bu, kırılmaz bir sevginin, korkunç bir ihanetinin ve küllerden doğan mucizevi bir ailenin hikayesi. Sonuna kadar izleyin. Çünkü finaldeki mahkeme sahnesi gözlerinizi yaşartacak. Acı rüzgar, şehrin sessiz sokaklarını bir bıçak gibi kesiyordu. Titreyen bir sokak lambasının soluk ışığı altında, yalınayak bir kız, göğsüne iki minik bebeği bastırarak tökezleyerek ilerliyordu. Adı Lianna'ydı. Sadece on iki yaşındaydı. Ama zaten onu ezmeye çalışan bir dünyanın ağırlığını taşıyordu. Kardeşleri, M T T ve Julian, yeni doğmuş ikizlerdi. Kırılgan bedenleri, soğukla savaşmakta pek işe yaramayan eski püskü battaniyelere sarılıydı. Lianna, minik bedenlerini daha da yaklaştırırken, dünyanın parçalanmasından önce annesinin mırıldandığı, zar zor hatırladığı titrek bir ninniden fısıldıyordu. Evleri bir zamanlar sıcaklık doluydu. Annesinin kahkahaları, ocaktaki güveç kokusu ve mum ışığında söylenen şarkılar. Ama kanser onu hızla almış, Lianna'yı geride sadece anılarla, iki bebek kardeşle ve keder kapıya dayandığı an şişeye gömülen bir babayla bırakmıştı. Artık o adam, babası Ronan, bir ebeveyn değildi. Her gece dökülen evlerinde kükreyen bir öfke, şiddet ve kırık cam fırtınasıydı. Lianna, kırılan şişelerin sesini, mobilyalara çarpan botları, duvarlara vuran yumrukları tahmin etmeyi öğrenmişti. Ama dün gece farklıydı. M T'yi yakalamıştı. Ronan onu Lianna'nın kollarından çekerken bebek acı içinde çığlık atmış, sarhoş sesi nefretle hırlamıştı. Bu veletler hayatımı mahvediyor. Titrek ve dehşet içinde olan Lianna, daha önce asla cesaret edemediği bir şeyi yaparak karşı koymuştu. Çığlığı Ronan'ı, M T'yi kapıp kaçması için yeterince sersemletmişti. Ama biliyordu ki, yine onların peşinden gelecekti. Ve bir dahaki sefere ıskalamayacaktı.
Bu yüzden geceye, bilinmeyene kaçtı. Yanında sadece eski bir sırt çantası, son kalan mama ve kemiklerine kazınmış tek bir söz vardı. Ne olursa olsun onları koruyacağım. Nereye gittiğini bilmiyordu. Ayakları soğuk kaldırımdan kanıyordu. Kolları ikizlerin ağırlığından ağrıyordu. Açlık midesini kemiriyordu ama yürümeye devam etti. Her gölge babasına benziyordu. Her uzaktaki siren kalbini hızlandırıyordu. Şehir, yabancılar ve tehlikelerle dolu bir labirentti ve o sadece ortadan kaybolmaya çalışan bir kızdı. Sonunda, yorgunluktan bitap düşen Lianna, eski püskü bir şehir parkının köşesine, aşırı büyümüş çalılıkların ve paslı salıncakların arkasına yığıldı. Bebekleri yavaşça eski sırt çantasına yatırdı. Son kepçe mamayı iki çatlak biberon arasında paylaştırdı ve titreyen ellerle onları besledi. Açgözlülükle emmelerini izlerken gözleri yaşlarla doldu. Tükendiğinde ne yapacağım, diye fısıldadı rüzgara. Cevap yoktu. Sadece eski salıncağın bir hayalet gibi rüzgarda hareket ederken çıkardığı gıcırtı vardı. Şafakta, Lianna bir anlığına uyukladı. Sırtı nemli bir ağaç kabuğuna yaslıydı. Kolları kardeşlerinin etrafında koruyucu bir şekilde kıvrılmıştı. Kayıp gittiğini bile hissetmedi. Ve işte o zaman her şey değişti. Başka bir geç gece iş toplantısından eve dönen Ethan Mattoy, soğuk hırsıyla tanınan zengin bir girişimci, hayatının altüst olmasını beklemiyordu. Tesla'sı parkın yakınında tuhaf bir manzara gördüğünde yavaşladı. Bir çocuk, hayır, üç çocuk. İkisi hareketsizdi, üçüncüsü zar zor ayakta duruyordu. Frene bastı ve arabanın kapısını hızla açtı. Koşarak yanlarına gitti. Tam Lianna'yı kucaklamak üzereyken o baygın bir şekilde yere yığıldı. Kolları hala bebekleri kucaklıyordu. İkizler, yüzleri solgun ve soğuk, hafifçe mırıldanıyordu. "Bu da ne?" diye fısıldadı Ethan, gözleri kızın yüzündeki morlukları, ayaklarındaki kanı, uyurken bile bebeklere olan çaresiz tutuşunu inceliyordu. Etrafına baktı. Başka kimse görünürde yoktu. Ne bir anne, ne bir bebek arabası, ne ayakkabılar, hiçbir şey. İçgüdü devreye girdi. Üçünü de kucakladı ve arabaya taşıdı. Eller serbest hoparlörden karısı Isabelle'yi aradı. O, eski bir hemşireydi ve boş zamanlarında terk edilmiş çocuklarla çalışıyordu. "Belle, şimdi sana ihtiyacım var. Eve çocuklar getiriyorum. Sanırım cehennemden geçmişler." "Ne?" diye nefesi kesildi. "Kaç tane?" "Üç. Belki on iki yaşında bir kız. İki bebek. Onun değiller. Olamazlar. Ama onları kendi evladı gibi koruyor."
Kimlerdi onlar? Şehir parkında güneş doğmadan neden yalnızdılar? Ve nasıl bir canavar buna izin vermişti? Mattoy malikanesinde, şehrin kenarındaki büyük, modern bir evde, Isabelle onları kapıda bir battaniye ve şefkat telaşıyla karşıladı. Lianna'nın şişmiş yanağını ve bebeklerin donmuş ayak parmaklarını gördüğü an, gözleri yaşlarla doldu. "Onları içeri al," diye emretti. Ethan bebekleri yerleştirmeye yardım ederken, Isabelle Lianna'nın hayati belirtilerini kontrol etti. Yaralarını temizledi ve morarmış ayaklarını nazik ellerle sardı. "Bu kız bir şeyler yaşamış," diye fısıldadı. Güneş ışığı pencerelerden süzülürken Lianna kıpırdadı. Gözleri panikle açıldı. Neredeyse yataktan düşerek fırladı. "Neredeler?" diye bağırdı, odayı tarayarak. "Güvendeler," dedi Isabelle yumuşakça, beşiği işaret ederek. "Kardeşlerin." Lianna yavaşça başını salladı, gözleri yaşlarla doldu. "Sen de güvendesin şimdi." Ama Lianna rahatlamadı. Kollarını kendine sardı, sesi boğuktu. "Polisi mi arıyorsunuz?" Ethan ve Isabelle birbirlerine baktılar. "Hayır," dedi Ethan sonunda. "Gerçeği öğrenene kadar değil." Ve Lianna konuşmaya başladığında, duraksayarak, titreyerek ve hala bu yabancılara güvenip güvenemeyeceğinden emin olamayarak, Mattoy ailesi her şeyi değiştirecek bir hikaye öğrendi. Şömine yavaşça çıtırdıyor, misafir odasının duvarlarına sıcak kehribar bir parıltı yayılıyordu. Ancak odadaki sıcaklık, şimdi battaniyelerinden birine sarılmış kızın titrek sesini dinlerken Ethan'ın göğsüne oturan soğuğu kovalamıyordu. "Adım Lianna," diye başladı. Gözleri E M T T ve Julia'nın uyuyan şekillerinden hiç ayrılmıyordu. "Onlar benim kardeşlerim. Biz, biz eskiden babamızla yaşardık. Ama annem vefat ettiğinden beri her şey değişti." Isabelle yanına oturdu, Lianna'nın hikayesi dökülürken elini nazikçe tuttu. İlk başta dağınıktı, sonra acı verici bir şekilde netleşti. Gece geç saatlerdeki çığlıklar, boş şişeler, iyileşme fırsatı bulamayan morluklar. Babasının sinirlenip M T kollarından almaya çalıştığı gece. "Onları öldüreceğini düşündüm," dedi yumuşakça, gözleri boş. "Bu yüzden kaçtım. Hiçbir şeyimiz yoktu. Ama bir daha onlara zarar vermesine izin veremezdim." Ethan kapının yanında duruyordu. Yumrukları sıkılmıştı, yıllardır hissetmediği bir öfke dalgasını bastırmaya çalışıyordu. Acımasız C E O'larla pazarlık yapmış, yozlaşmış yönetim kurullarını dağıtmıştı. Ama hiçbir şey, bir adamın kendi çocuklarına el kaldırma düşüncesi kadar kanını kaynatmıyordu. "Doğru olanı yaptın," diye fısıldadı Isabelle. "Cesurdun, Lianna. Çok cesur." Ama Lianna'nın yüzü buruştu. "Ya bizi bulursa?" Sesi bir fısıltıya düştü. "O her zaman bizim ona ait olduğumuzu, başka kimsenin bizi istemeyeceğini söylerdi.
Isabelle onu kendine çekti. Yanılmış. Ve artık yalnız değilsin. Tam o anda, beşikten yumuşak bir ağlama geldi. Julian kıpırdadı, minik elleri sallanıyordu. Düşünmeden, Lianna koltuktan fırladı. Onu tecrübeli bir kolaylıkla kollarına aldı. Isabelle onu izledi, şaşkınlıkla. Sadece içgüdüsüne değil, aynı zamanda hayatı boyunca bunu yapıyormuş gibi ne kadar doğal hareket ettiğine şaşırdı. Onları vardiyalı besliyorum, diye mırıldandı Lianna, Isabelle'in daha önce hazırladığı biberonu alarak. Biri uyanırsa, diğerinin uyumasına izin veriyorum. Aynı anda ağlarlarsa. Şarkı söylüyorum, sesi çatladı. Bunu tek başına yapmak zorunda kalmamalısın, dedi Ethan, sonunda öne çıkarak. Sen bir çocuksun, Lianna. Korunmayı hak ediyorsun. Lianna ona baktı. Gözleri yaşından daha yaşlı bir şeyle keskinleşmişti. Kendimi umursamıyorum. Sadece onları almasına izin verme. Lütfen. Bakışlarında bir şey vardı. Çaresizlik ama aynı zamanda ateş. Ethan, sadece korkmuş bir kıza bakmadığını fark etti. Bir savaşçıya, bir hayatta kalana bakıyordu. Ertesi sabah, Mattoy evi temkinli bir enerjiyle çalkalanıyordu. Isabelle, istismar edilmiş çocuklarla sık sık çalışan arkadaşı, çocuk doktoru Doktor Nora Benson'dan bir ziyaret ayarlamıştı. Yumuşak gözlerle ve bir not defteriyle sabahın ortasında geldi. İkizleri tecrübeli bir dikkatle hemen değerlendirdi. Yetersiz beslenmişler ama durumları stabil, dedi Doktor Benson kontrolün ardından. Lianna onlara çoğu yetişkinden daha iyi bakmış ama kendi durumu, morluklar, tedavi edilmemiş enfeksiyonlar, bitkinlik. Dinlenmeye, yiyeceğe ve güvenliğe ihtiyacı var. Ethan başını salladı. Şu anda bunların hepsini alıyor ama sanki talimat verilmiş gibi, ön kapıdaki interkom çaldı. Teslimat mı, diye tahmin etti evin hizmetçisi. Ethan ekrana baktı ve midesi kalktı. Orada dağınık, gözleri kan çanağı, kafesteki bir hayvan gibi volta atan bir adam duruyordu. Sesi hoparlörden çatırdadı. İçeri alın beni. Çocuklarımın sizde olduğunu biliyorum. Onları geri istiyorum. Ethan'a bir isim gerekmiyordu. Bu Ronan'dı. Aman tanrım, diye mırıldandı, ekrandan geri çekilerek. Bizi nasıl buldu? Yakınlarda emptiyi tutan Lianna sesi duydu ve dondu. O, diye fısıldadı. Bizi takip etti. Odada panik bir gelgit gibi yükseldi ama Ethan zaten hareket ediyordu. Çocukları yukarı çıkarın. Bebek odasını kilitleyin.
"Bekle, Ethan," diye seslendi Isabelle. Ama o gitmişti. Ön kapıya doğru koştu ve hoparlörü, göğsünde kaynayan öfkeyle eşleşmeyen bir sakinlikle açtı. "Özel mülktesiniz," dedi Ethan soğukça. "Şimdi gidin." Ronan kameraya doğru eğildi. "Siz zengin piçler, ailemi çalabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Polisi arayacağım. Onlar benim." "Onlar mal değil," diye yanıtladı Ethan. "Onlar insan ve onlara bir daha asla dokunmayacaksın." Ronan güldü, kuru, kırık bir sesle. "Göreceğiz." Geri çekildi. Sokağın aşağısında park etmiş paslı bir kamyonetin içinde kayboldu. Ethan hareket etmedi. Ronan gittikten sonra da kapıda durdu. Adrenalin hala damarlarında çarpıyordu. Ronan gibi adamları tanıyordu. Sadece kendilerinden daha zayıf birini terörize ederken güçlü hisseden korkaklar. Ve sessizce gitmeyeceklerini de biliyordu. O gece, huzursuz bir akşam yemeğinden sonra, Lianna yemeğine zar zor dokundu. Bacaklarını göğsüne çekmiş, pencereden dışarı bakıyordu. "Geri gelecek," dedi sessizce. "Buna hazırız," diye yanıtladı Isabelle, omzuna rahatlatıcı bir el koyarak. "Yarın sabah hemen koruma emri başvurusunda bulunuyoruz ve Ethan güvenlik çağırdı. Kameralar, hareket sensörleri, her şey." Lianna ona baktı, dudakları titriyordu. "Ya yeterli olmazsa?" Isabelle yanına diz çöktü. "O zaman birlikte daha sıkı savaşırız." Ve ilk kez, Lianna başını salladı. Ama hiçbiri o gece olacakları beklemiyordu. Gece yarısını biraz geçe, bir fırtına yaklaşıp Maddoxlar nihayet uykuya daldığında, arka çitin yakınındaki gölgelerde bir figür hareket etti. Yağmur, adımlarını maskeledi. Güvenlik sistemi kurulmuştu ama henüz etkinleştirilmemişti. Ronan düzeni biliyordu. İzliyordu. Üst katta, Lianna irkildi. Bir rüyadan değil, içgüdüden. Bir şeyler yanlıştı. Kalbi hızla atarak parmak uçlarında bebek odasına gitti. Sadece pencerenin sonuna kadar açık olduğunu görmek için. Bir rüzgar perdeden içeri esti ve Julia'nın beşiği boştu. Lianna'nın çığlığı sessizliği parçaladı. Gece yarısı uyansanız ve kardeşinizin kayıp olduğunu fark etseniz ne yapardınız? Savaşır mıydınız? Donar mıydınız? Çığlık mı atardınız? Yardım için mi koşardınız? Yorumlarda bize bildirin. Lianna'nın çığlığı koridorda bir şimşek gibi yankılandı. Ethan ve Isabelle yataktan fırladı. Lianna, yalınayak ve paniklemiş bir şekilde açık bebek odası penceresinin yanında dururken koridorda çarpıştılar. "Juliana aldı," diye bağırdı, sesi çatlıyordu. Pencere.
Açıktı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Polisi arayın, diye bağırdı Ethan, zaten güvenlik monitörlerine doğru koşuyordu. Isabelle, kargaşadan ağlamaya başlayan titrek bir emptiyi kollarına sardı ve titreyen parmaklarla dokuz yüz on biri aradı. Yanımda kal, bebeğim, diye fısıldadı Lianna, kalan ikizi sallayarak. Kardeşini geri alacağız. Söz veriyorum. Alt katta, Ethan görüntüleri tekrar oynatırken kalbi yerinden çıktı. Orada, sabah iki otuz yedide, Ronan, yağmurla ıslanmış, gözleri vahşi, yan kapıdan gizlice girmiş, Ethan'ın ertesi gün sabitlemeyi düşündüğü yedek jeneratörü devre dışı bırakmış ve kilidi açılmamış arka kapıdan içeri süzülmüştü. Ekranda, bir gölge gibi bebek odasına doğru kaydı. Julian'ı sanki bir torba market alışverişiymiş gibi kucakladı. Kahrolası, diye kükredi Ethan. Ama bir şeyler yanlıştı. Ronan koşmuyordu. Ormanda kaybolmuyordu. Hayır, hala mülkteydi. Isabelle, diye bağırdı. Sanırım hala burada. Lianna ilk önce arka kapıdan fırladı, yalın ayaktı, dökülen yağmurla saniyeler içinde sırılsıklam oldu. İçgüdüleri onu, ikizlerle babalarının en kötü öfke nöbetlerinden birinde saklandıkları eski bahçe kulübesine çekti. Kapı gıcırdadı. Onu iterek açtı. Ve işte oradaydı. Ronan, sırılsıklam, diz çökmüş, Julian'ı göğsüne yaslamış, anlaşılmaz bir şekilde mırıldanıyordu. Tıpkı ona benziyor, diye fısıldadı. Annen, beni terk etti. Işığı da yanında götürdü. Ama sen, sen hala benimsin. Onu yere bırak, dedi Lianna, göğsündeki titreye rağmen sesi sabitti. Ronan'ın gözleri onunkiyle buluştu, karanlık, kırık bir şeyle dönüyordu. Onları benden aldın, kız. Bu zenginlerin seni sevdiğini mi sanıyorsun? Seni sonsuza kadar güvende tutacaklarını mı sanıyorsun? Lianna'nın arkasında, Ethan göründü, sırılsıklam, öfkeli, yumrukları sıkılmıştı. Son hatanı yaptın, dedi soğukça. Ronan, hala Julian'ı tutarak ayağa kalktı. Daha yaklaş, yemin ederim. Ama bitiremedi. Kollarında şimdi uyanık olan Julian'dan yumuşak bir ağlama geldi. O ağlamanın masumiyeti, kız kardeşinin bakışındaki güven, Ronan'ın içinde daha derin bir şeyi çatlattı. Sadece bir anlığına, tutuşu gevşedi. Ethan'ın ihtiyacı olan tek şey buydu. Tek bir hızlı hareketle atıldı. Ronan'ı kolundan yakaladı. Lianna ise Julian'ı göğsünden kapıp kaçtı.
Yağmur çamurla, yumruklarla ve öfkeyle karıştı. İki adam yere düştü. Polisin gelip onları ayırması sadece dakikalar sürdü. Memurlar Ronan'a kelepçe taktı ve geceye anlaşılmaz bir şekilde bağırmasını dinleyerek haklarını okudu. Julian güvendeydi. Saatler sonra, Mattoy malikanesinin üzerinde şafak sökerken, Lianna arka sundurmada bir battaniyeye sarılmış oturuyordu. Julian kollarında uyuyordu. E M T T, Isabelle'in omzuna yaslanmıştı ve Ethan yakında durmuş, gün doğumunu izliyordu. "Tamamen gitti mi?" diye sordu Lianna yumuşakça. Ethan başını salladı. Uzaklaştırma emri. Tam velayet başvuruları ve video görüntüleriyle. Hiçbirinize bir mil yakına bile gelemeyecek. Julian'a baktı. Alnındaki bir tutam saçı fırçaladı. Onu kaybedeceğimizden çok korktum. Kaybetmedin, dedi Isabelle, elini sıkarak. Onu tekrar kurtardın. Ve şimdi, diye ekledi Ethan, sana bir şey geri verme zamanı. Ceketinden ince bir klasör çıkardı ve ona uzattı. İçinde resmi vesayet belgeleri, evlat edinme işlemleri, sadece bakımlarındaki bir çocuk olarak değil, bir kız olarak, aile olarak isimlerinin yanında onun adı listelenmişti. Lianna'nın eli ağzına uçtu. Siz, siz beni evlat edinmek mi istiyorsunuz? Bize izin verirsen, dedi Isabelle. Üçünüzü de. Sonsuza dek. Lianna ağlamaya başladı, başını sallıyordu, konuşamıyordu. Hayatında ilk kez biri onu seçmişti. Yükümlülükten değil, sevgiden. Haftalar geçti. Ethan'ın hukuk ekibi sayesinde evlat edinme süreci hızla ilerledi. Kardeşlerini kurtaran cesur kızın haberi toplulukta yayıldı. Komşulardan, doktorlardan, öğretmenlerden destek teklifleri yağdı. Lianna okula başladı. Arkadaşlar edindi. İkizler her geçen gün güçleniyordu. Sakin bir pazar sabahı, tüm Mattoy ailesi, Ethan, Isabelle, Lianna, E M T T ve Julian, gülümseyen bir yargıcın önünde durdu. Tokmağın tek bir vuruşuyla resmiyet kazandı. Lianna Mattoy. Yeni bir isim gibi hissettirdi ama aynı zamanda bir yuva. Evde, bir sürpriz kutlama onları bekliyordu. Balonlar, pasta, müzik. Odanın ortasında, Lianna'nın kardeşlerini tuttuğu, altında tüm kahramanlar pelerin giymez. Bazıları eski püskü ayakkabılar giyer ve kalplerinde umut taşır yazan bir plaketle altın çerçeveli bir fotoğraf vardı. Lianna etrafa baktı. Ethan ve Isabelle.